Bir Zamanlar Çukurova dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Züleyha bir an önce Hakan'ın oyununu fark etsin diyenler videomuzu beğensin. Kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Züleyha güçlü bir şekilde ayağa kalkmıştır. Ama Demir'i arayışından asla vazgeçmeyecektir. Ya ölüsüne ya da dirisini eline geçirene kadar aramayı sürdürecektir. Diğer taraftan Hakan bir senaryoyla Züleyha'nın karşısına dikilmesi Züleyha'nın ilgisini çekecektir. Hakan, Mert Kara olarak şirket hissedarı olarak kendini tanıtacak ve Züleyha şirkette karşılaştığında çok şaşıracaktır. Ama Fikret hiçbir zaman Mert Kara'ya güvenmeyecek. Çünkü Hakan'ın adamı olduğunu düşünecektir. Diğer taraftan Betül ise emeline ulaştığını düşünse bile Mert Kara'nın gelişine hiç sevinmeyecektir. Züleyha'nın Betül'e güvenmesiyle onu çok zorlayacak günler beklemektedir. Ama Mert Kara Betül'ün oyununu fark edecek ve bunu ortaya çıkardıktan sonra Züleyha'nın daha çok güvenini kazanacaktır. Ama bu intikam savaşında Hakan hiç beklemediği aşk ile karşılaşacaktır. Bu aşk onu intikamından vazgeçirse bile Züleyha onun Hakan olduğunu öğrendiğinde onu asla affetmeyecek. Bakalım yeni bölümle birlikte bizi daha fazla neler beklemekte. Bir Zamanlar Çukurova dizisine destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.